SUSKU YAYLASININ BAHTSIZ ÇİÇEĞİ KARDELENİM. Sen Susku yaylasında açan bir bahtsız çiçeksin. Umutların söyle hangi baharda çalındı? Dalında solarken arzu çiçekleri, söyle adın hangi içli bestede okunup anıldı? Kardelenim, karlar altında açan çiçeğim. Sen kanatsız meleğim. Dağlardan ümit sunan dileğim. Kıskanır durur belki de seni, menekşe, sümbül, yaseminim. Hangi topraktan gelir cesaretin? Biter elbet bir gün karlar altındaki bu esaretin. Ruhunda durur fedakarca sunduğun, o dik başlı seni anlatan emanetin. Münire Aksaray.